Dayan Handan, dayan. İyi olacaksın, dayan. İyileşeceksin.
Tamam. Hastanede istediğiniz hazırlıklar yapıldı. Bekliyorlar.
Atlatacak. Handan güçlü kızdır. İyileşecek. İyileşecek.
Kadın 30 yaşında. Ateşli silahla yaralanma. Hava yolu açık, bilinç kapalı. Spontan solunum yok. Çok kan kaybı var.
Hemen entübe edilsin. Bradikardisi var. Çok kan kaybetmiş. Hemen acil kan.
Efendim dayı.
Handan'ın durumu nasıl Koç Yiğit?
Hastanedeyiz. Herkes elinden geleni yapıyor dayı.
Allah acil şifalar versin. Dua etmekten başka çaremiz yok.
Siz ne yaptınız?
Önümüze kattık bir tane şerefsizi, gidiyoruz. Arabanın içinde kim var? Kaç kişiler bilmiyoruz.
Tamam, ben takviye gönderiyorum.
Eyvallah.
Hayırdır dayı, nasılmış durumu?
Dua etmekten başka çaremiz yok. Arabayı gözden kaçırmayalım. Takviye gönderecek Fatih bize.
Örümcekler hiçbir yere kaçamaz dayı, merak etme. Hepsini ezeceğim.
Murat'ım, örümcek kutsal bir hayvan. Bu örümcek bile olamaz.
Allah günah yazmasın ama dayı. Bu şerefsizlere köpek mi de...
Tamam tamam tamam, önüne bak.
Köpeklerin de ne günahı varsa.
Tamam koç yiğit.
Hala peşimizdeler.
Orman yolunda atlatamam. Şuradan bir çıkarsak bulamazlar bizi.
O zamana kadar yakalamazlarsa tabii bizi. Ya da işi şansa bırakmayacağız. Aradaki mesafeyi koru. Bırak gelsinler peşimizden.
Efendim? Neredesin sen?
Şu an peşimizdeler. Meseleyi halledip öyle geleceğim ben.
Afran nerede?
Ondan hiç iz yok. Şu peşimizdekileri tuzağa çekip hepsini halledeceğim. Bir aksilik çıkması durumunda sizi muhafaza edebilmek için bir süre irtibatı keseceğim.
Eğer benim kara kutum olmasaydın şu anda seninle bütün bağlantımı kesmiştim. Polenize adam çıkarın. Arama yapılacak.
Tamam efendim.